Merhaba arkadaşlar. Ben de sonunda dünyaya bir mesaj vermek adına ekran karşısına geçtim, arkasına diyelim. Şimdi çok önemli bir dönemden geçiyoruz. Bunun çok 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 makro düzeyinde bir boyuttan size mesaj vermek istiyorum. Hayat nedir? Biz bir evrende yaşıyoruz ve evrenin iki temel unsuru var. Birisi kaos, birisi kozmos, yani düzen, order. Evren, kargaşa ve düzen. Burada önemli olan kaos her zaman vardır. Önemli olan düzenin, kozmosun, yani kozmos demek düzen, kozmetikten, kozmetik kozmosdan geliyor. Hataları, kusurları, yıkılmış, harap olmuş şeyleri düzenleyen, yeniden işlevsel boyuta götüren, düzene sokan demektir. Bu yüzden order kaosu yenip onu her seferinde başka bir boyuta taşıdığında aslında bizim yaşam kalitemiz, hayata bakış açımız hepsi artar. Ama kaos gelip burayı bozmaya başladığında o zaman yıkımlar çok daha ağır olur ve biz bunun esiri oluruz ve de tahribat çok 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 büyük olur. İster kişisel bazda bakın, ister kolektif bazda bakın, mekanizma aynıdır. Bazen hayatınıza öyle bir sorun gelir ki o sorun sizi yıktığında kurduğunuz düzen de mahvolur. Ama sizde mevcut olan düzen sayesinde hayatınıza gelen bir sorunu çözmeye doğru yönelirseniz ve bu şekilde devam edip bunu hallederseniz bu sefer daha önce A noktasında olan düzen algınız daha yüksek bir boyut olan B noktasına gelir. Bundan emin olun. Şirketlerde de böyledir, kriz yönetimidir bu. Savaşlar, kimse bunu istemez ama kendi düzenimizi yeniden kurmak için gelen tehditlere karşı savunmamız ve yeniden daha ileri bir medeniyet kurmak zorundayız. Şimdi bu anlamda evrenden doğaya, yani giderek küçülüyorum. En makro, onun bir küçüğünden bahsedelim, bize ilgilendiren kısmı doğa. Biz doğa deyince hep vahşi doğa diyoruz. Oysa ki doğa sadece vahşi değil. Öyle değil mi? Doğa nature'dır. Ama wild nature başka bir şey. Çünkü doğada süper şeyler de var.
Onarıcı boyut da var. Biz doğa deyince hep ilkelliği, primitif şeyleri, yıkıcılığı, vahşeti anlıyoruz. Oysa ki supernatural dediğimiz şeyler bize ne yazık ki çok soyut geliyor. İşte filmlerde biliyoruz biz supernatural şeyleri. O tabii ki ayrı bir konu ama kastettiğim şifa boyutu. Doğa yine aynı şekilde yıkımı da vardır, yapımı da vardır. Ama biz bu kavrama o kadar soyut, o kadar romantik, o kadar lay lay lom bakıyoruz ki bu kadar soyut bir gücü aslında göz ardı ediyoruz ve buralara pek dokunmuyoruz. Hayat vahşi, vahşi diyoruz. Oysa ki vahşi batı, vahşi kapitalizm, ticaret sadece vahşi olmak zorunda değil arkadaşlar. Bize ihtiyaçlarımızı en kaliteli şekilde verebilir. Ama biz hep bu kavrama inandığımız için, düzenin bu olduğunu zannettiğimiz için ve buna izin verdiğimiz için ve kendimizdeki bu süper güce sahip çıkmayıp bireysel de olsa hareketi başlatmadığımız için evet bu geliyor ve bu güçlerimizi elimizden alıyor. Arkaya ne yazmışız? Şimdi kapitalizm demişken, şimdi zaten şu an doğanın tahribatı, sanayi devriminden sonra makinaların insanoğluna kattığı güç keşfedildikçe insanoğlu bu hazzın peşinden, konforun peşinden öyle koştu ki çok çok önemli bir primary, birincil ihtiyacını, birincil yalnız, <laughs> kusura bakmayın, birincil ihtiyacını unuttu. Ona duyarsızlaştı. Onu sömürdü. Tıpkı yeni nesil çocuklarda sıklıkla gördüğüm, beni doğurdunuz, o zaman bakacaksınız. Evet, Doğa Ana da bizi doğurdu, bize evini açtı, kucağını açtı ama biz de onu sömürüyoruz. Hayır, hayır. Doğa bizi var eden, bizi yaşatan ilk evimiz doğadır. İnsan yaptığı her harekette önce doğaya ne kadar, nasıl davrandığını sorgulamalı. İşi ne olursa olsun, işi ne olursa olsun. Önce doğaya saygılı olduğunu, onu ölçülü mü kullanıyor, yaptığı hamle doğaya ne kadar zarar veriyor, bunun maliyetini yapmalı arkadaşlar, bunun maliyetini değil. Biz para peşinde koşarken şu anki kapitalizm yasası tam tersi. Para büyüktür insan, insan büyüktür doğa. Tam tersi.
Oysa ki asıl akış, solunum, gerçek yaşam bu taraftan doğru, bu taraftan akar. Şimdi gelelim bu yasaları tekrar nasıl düzelteceğimize. Basit düşünelim. Zaten simplicity diye bir sanat var. Art of Simplicity. Bir şeyi ne kadar yalın anlatabilirsiniz, o kadar iyi biliyorsunuzdur. Veya bir şey ne kadar yalınsa o kadar sofistikedir. Dikkat ederseniz telefonlarımız giderek mesela tuş vardı, o da kalktı. Ekran kendisi tuş oldu. Bunlar hep simple. Daha simple ama daha sofistike, yani gelişmiş. O yüzden şimdi bu dört elementi, bakın çok basit bir yasadan bahsediyorum ama yaşamlarımıza dönüştürürsek müthiş sofistike bir hayat bizi bekleyecek. Ama bunu ruhumuza işlememiz gerekiyor. Nedir bahsettiğim şey? Doğanın dört elementi var, değil mi? Ateş, toprak, hava, su. Şimdi yaşadığımız şey, biz doğayı ne yaptık? Kirlettik. Öyle değil mi? Bunu enerji gibi düşünelim, sıcaklıklar gibi düşünelim. Toprak zaten beslendiğimiz ana kara parçası. Atatürk ne demiştir? Köylü milletin efendisidir. Bakın bu elementten bahsediyor. Çünkü insan ne olursa olsun topraktan geldik, toprağa gideceğiz. Ve kim olursanız olun, ne kadar şöhretli, ne kadar mühim bir insan olursanız olun, toprağın ürettiği besinlere mahkumsunuz vücudunuz. Ve de daha da öncelikli olarak hava, oksijen. Çin'de hava kirliliği ne kadar yüksek, ne kadar kirli, pek çok ülkede daha doğrusu. Biz bu kadar gözle görülebilir bir gerçeği inkar ediyoruz ve buna yatırım yapmıyoruz. Çünkü biz buna yatırım demiyoruz, maliyet diyoruz. Ana elementten kaçarsanız o ne yapar? Dönüştürdüğünüz canavar gelip sizi mahveder. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Neyin maliyetinden bahsediyoruz, değil mi? Su. Çocukluğumuzda pınar sularından, gerçek pınardan içerdik. Kaynak sularından içerdik. Şimdi şişelere doldurulmuş, arabayla taşınan, yani benzinin taşıdığı su tanklarından bir şeyler içiyoruz. Çok ironik değil mi? Komik. Çok komik. Yatırım yapılacaksa buralara yapılmalı. Dört element. Dört element, core, çekirdek güçler de kusur olmazsa kurulacak düzen, order, kozmos ona göre size çok daha az hatalar verir. Geliyoruz doğanın içindeki asıl mikro varlığa, insan.
Sıkıntı insanda değil arkadaşlar, insanın içindeki bir mekanizmada. Çünkü biz insanın ruhsal bir varlık olduğunu hala unutuyoruz. İnsanın içi özdür ama dünyada yaşar, doğada yaşar. Doğayla ruh arasında bir kavram vardır. O da ego. Ne demek istediğimi şimdi şöyle anlatalım. Ego nedir? Yüzlerce tanımı var ama ben size bambaşka bir boyuttan anlatacağım. Öncelikle delik ne renk olur? Burun deliği ne renk olur arkadaşlar? Evet, cevaplarınızı bekliyorum. Kiminiz siyah dediniz, kiminiz et rengi dediniz, kimisi beyaz dediniz. Beyaz diyen var mı? <laughs> Yok. Peki bir daha soruyorum. Burun deliği ne renk olur? Delik renkli olmaz arkadaşlar. O bir, değil mi bakın? Bu bir delik. Rengi var mı? Transparan bir space. Elimin bir rengi var ama deliğin rengi yok. Ya da deliğin arkasındaki background'un bir rengi var ama deliğin rengi yok. Tıpkı kara delik ve beyaz delik gibi. Şimdi ego bir kanaldır, kapıdır, geçittir, portaldır, bir borudur arkadaşlar. Tüp geçittir. Ego ise önce bu geçitin ne olduğunu, fizik dünyayla yani doğa yaşadığımız fizik realiteden içimizdeki dünya yani metafizik zihnimiz, ruhumuz, bu metafizik ortam arasındaki akıllı bir portal gibi düşünmenizi istiyorum. Ve de ego ise bu geçit, sağlıksız ego tabii ki, yani kapının olmasında bir sıkıntı yok. Ego bu dünya, iki dünya, meta ve fizik dünya arasındaki nefes alan ve verebildiğiniz bir kapıdır. Yaşamınıza, realite gelişiminize hizmet eden bir solunum mekanizmasıdır. Ama sıkıntı nerede? Bu kapının tıkanmasında. Geliyor bir yaşam deneyimi buraya bir enkaz oluşturuyor. Geliyor bir yaşam deneyimi buraya bir perde oluşturuyor. Geliyor bir yaşam deneyimi sizi çarpıtıyor algılarınızı ve bir tıkanıklık yaratıyor. Ve bu kadar enkazın arasından gerçeklik size gelirken hop oraya çarpıyor, buraya çarpıyor. Artık nefes alamıyorsunuz. İçeride yaşam kalmıyor. O zaman içeride yaşam kalmadığı için dışarıdaki yaşamın yaşam olmadığını zannediyorsunuz. Ama asıl mesele öndeki tıkanıklığı, aradaki tıkanıklığı pardon, giderebilme sorumluluğunu almak. Sorumluluğu almak için de önce farkındalık gerekiyor. Bu konuda herkes mesleği, yaşı ne olursa olsun şurayı Özünü eleştirmek zorunda. Aslında ironik kısım şu ki öz eleştiri demek özünüzü yargılamak değil. Özünüzün, hakikatinizin önündeki enkazları kaldırmak. Ama biz bu enkazları da kişiliğimiz zannediyoruz ve onlara sahip çıkıyoruz. Hayır. Bunlar görünüyor arkadaşlar. Görünüyor. Bu benim burnum böyle. Estetik yaptırdım demenize gerek yok. Çünkü görülüyor ne olduğu. Evet, doğayla ilgili olarak son olarak da şunu söyleyeyim. Doğanın vahşi değil süper olduğundan da bahsetmiştik. Doğayı bir bütün olarak düşünürsek, kocaman bir bütün, ikiye böldüm. Burası vahşi taraf, bu taraf, bunun üstü de süper, yani supernatural dediğim aslında süper doğa diyebilirsiniz. Nasıl ki kanseri yenen insanlar var moralle, bu da süper doğa çünkü tıp diyor ki öleceksin ama o insan kendi içindeki o inançla ne yapıyor? O şeyi yeniyor. Evet, vahşi doğada yıkıcı güç, yapıcı güçten daha güçlüdür. Bir dakikada deprem bir binayı yıkabilir ama bir dakikada onu yapılandırabilecek hiçbir güç yoktur. Sihirli bir değnek olmadığı sürece. Benim gerçek süper doğa dediğim hem bilinç olarak hem ruhsal enerji olarak kastettiğim şey şu. Başınıza ne gelirse gelsin. Kendinizdeki güce, kendinizdeki değerlere, hazineye ve sorumluluğa sahip çıkar. Önce kendinizi korursanız, sonra burayı yenersiniz. Sonra da bakın yükseldik ya, buradan burayı yemlemeye devam edersiniz. Burada pasifsiniz. Yatay düzlemde yıkıcı gücün yemi olursunuz. Kendinize sahip çıkıp yükselir, kendi gerçek frekansınıza kadar çıkarsanız bu vahşetten yukarıya çıkmış olursunuz. Ama burayı yemleyip, yani yem atıp şöyle aşağıya doğru, tamam mı? Onlara rehber olmak zorundayız, yardım etmek zorundayız, ışık tutmak zorundayız. Kabımızdan onlara vermek zorundayız. Çünkü burası da temizlensin. Çünkü burası büyürse gelir, burayı da alır. Umarım şu zor günlerde hepimiz için hem maddi hem manevi olarak güzel bir sorgulama dönemi olur. Ve bundan sonraki evlerimizden çıktıktan sonra bizi çok güzel, bambaşka bir dünya bekler. Ve bu dünyayı da biz başkalarından beklemeyeceğiz, kendimizden bekleyeceğiz. Umarım mesajlarım hoşunuza gitmiştir. Görüşmek üzere arkadaşlar. YouTube I Channel. Mother Earth.